Selamlar YouTube. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölüm. Dördüncü gün dördüncü bölüm. Ee, her bölüm yarım saat gibi duruyor şu anlık. Ah tamam. Hacı dayı dur dur. Dur bakalım sen. Nerede? Hah. Hah tamam düzeldi. Burada hurdaları toplayalım. Yine hurda ekleyelim. Taş hurda pek koymak istemiyorum. Bakır hurda koyacağım da. Tamam. Ha X'e otomatik basınca kendi koyuyor. Güzel, sevdim bu özelliği. Mekanik hurda daha iyi olur şu anlık. Tamam. Bu mekanik hurda yapsın. Buranın bir şeyi kaldı mı? Tuğlaya gerek yok. Bakır bar. Bunları yapmışız zaten. Yapmış olmam lazım. Bunları koyduk. Ha, ticaret loncasından gidip şey alacağız. Tarif alacağız. Bakalım ticaret loncası bir açılma saati var mıydı ticaret loncasının, hatırlamıyorum. Lan elma atmışsınız yere köpekler. Bir yediğiniz içtiğiniz yere dikkat edin. Sen kimsin lan?
Hey there.
Işık kilisesi.
Hmm.
Ben kiliseye hiç gitmediğim için.
See ya.
Ne işimiz var kiliseyle? Lan çocuk dur.
Hey there. Hmm.
Selam verelim öyle git. Hadi güle güle.
See ya.
Sonuçta buraya bizi sen karşıladın. Hugo. Meksikalı gel.
How? Uh-huh. Take her easy.
Böyle hepsini kimi bulursak böyle selamlaşacağız. Atölye sıralaması. Buradan açıklamaları gör. Kuş tüyü, boya, bakır, mermer, bakır. Halat, halat, halat nerede? Ha, kalın halat. Ucuzmuş lan. Güzel. Ama diğerleri pahalı. En ucuz diğer şey hoparlör, bakır hoparlör. Ha değil şu. Bakır tel. Peki. Artık ihtiyaç oldukça buraya geleceğiz. Yapacak bir şey yok, el mecbur. Şimdi ip yapalım. Ha şurada şey teyze. Matilda teyze. Yemek artığı mı?
Peace does not mean inaction.
Ayıp ama.
Burada ben kimleri tanımıyorum? Senle konuştuk. Riyan. Riyan kim?
Guess I never thought of it like that.
Mm-hmm.
Let's all not forget, technology helps architecture.
Eşim Dandi her zaman işler. Eşin Dandi.
Catch you later.
Dambi. Ha şu eşin mi?
Where there is darkness, we are the light.
Ulan sen yine şanslısın böyle.
Like train cars, we're all
Hey there, I'm in the process of building a new...
Ya şu Mian'a yürüyeceğiz ya da diğer az önceki aşçıya yürüyeceğiz.
Take it easy. Let's do our part to help rebuild the natural world.
Az önceki diyorum da. İki bölüm önceden kalma. Punk. Oo bu doktor.
Yeah, what do you want?
Yakışıklı cool bir adammış lan.
Uh, you, we have something for you.
Vallahi cool bir adam.
Tell us what happens.
Ben bile şey yaptım.
Ask me.
Have needs?
Yükseldim.
Query act. Hmm.
Aa burada bir işaret var. Ne diyor? Akupunktur. Sadece klinikte. Tamam. Bir yere uğrar yaparız. Ben şimdi ne arayacaktım? Ha şu hurdalığa gideceğiz. Ha hurdalıktan önce bizim yapacak başka bir işimiz vardı. Hurdalığa her zaman gideriz. Hurdalık kaçmıyor. Kalın halat. Aa iyi, tam beş tane yapabiliyorum yani. Halatları da yerleştirelim. Rulman şimdi değil. Bakır çubuk. Nasıl? Tuş değil mi? Ha. Tuş. Rulman değil. Ha, halat. Tamam. Şimdi rulman kaldı sadece. Ben şuradaki hurdalığa gidelim. Doktor ne yapıyorsun burada? Kaliteli mi? Kaliteli. Taş hurda. Bunu kırarız. Deneyim taş hurda. Ne bulursak keseceğiz burada, yeniyiz. Top kaktüsü izin vermiyor ya. Yoksa şey yaparım da. Bakır hurda. Bakır hurda istemiyorum aslında da o kadar. Şuradaki hurdalar benim için daha değerli. Toplarız bunları da. Arkamızda kalanları da. Buradaki hurdalar benim için daha değerli. Çöp yığınları. Ama böyle iki saat basacak işte. Veri diski falan da çıkıyor. Normalde Portia'da iki saat alan taş kazıyorduk. Orası da ilginçti.
Tamam. Burada. Arkamızda koparacak. Onlar orada topluca çalışıyor. Dur şurayı bitirelim de onlara bir selam verelim. Kaçmayın bak. Lan kaçıyor. Venti. Sen kimsin?
Howdy.
Hurdacıyım hurdaya ihtiyacın olursa beni bul.
I have to do more work and earn more money.
Tamam.
Catch you later.
Mağaza mı var buralarda? Sen pek de gidiyor. Selam verelim, ayıp olmasın. Bu kim? Bamma. Tanımadığım bir eleman. Evet, kazmaya devam. Şunu da şöyle aşağı atalım da. Kenarda benim kırmadığım, kırılması, kırılabileceğini bilmediğim bir şey var mı? Kauçuk, onu da kıramıyorum zaten. Buraya aşağı inemiyorum Hı. Diye tahmin ediyorum. İnersem bir daha aynen. Asansör lazım buraya muhtemelen. Ta şurada. Şu aşağıda bir tane tahta kestirdim gözümü. Ahşap burada. Peki. Aha şurada güzel bir şey var. Bak kırmış la. Ha ta ke tavşan. Bu ne hurda kauçuk. Kauçukla ilgilenmiyorum. Ahşap hurdayı alırım ama. Benim bir tane daha geri dönüşüm kutusu yapmam gerekecek gibi. Bir tanesi kesmiyor. Her şey hurdayla dönüyor burada. Bu ne hurdası? Bakır hurda alalım. Baksana nerede balık tutuluyor. Kum balığı. Kum balığı eli tuzağınıza elini. Kum balığı tuzağı ne ya? Daha bayağı bir şey var oyunda. Sert kaya geç. Bunların hangi birine? Roketli horoz. Kokedum. Lan tek gelseniz aslında yerim sizi de.
Neyse. Hayır. Ha, suluyorsun. Dedim ya. Ulan biz kazamıyoruz, ş- ş- kesemiyoruz ağaçları, sen nasıl kesebiliyorsun diye isyan edecektim de. Kesmiyormuş. Bu taş burada, şey burada. Bir sivrisinek beni az önce ısırdı gitti. Sağlık olsun. Kalan kollarım benim. Ah, benim bir şeyim de azalmış. Yemek var ama. İhtiyacım olursa yemek yerim. Aha, istediğim şeylerden birini buldum. Ahşap, taş. Çok da bir şey de çıkmadı. Kaliteli geç. Ölüyü geç. Ölüyü de kesemiyoruz. Şu tavşan niye sağa sola dolanıp duruyor? Gezme ceylan lan. Yok, yemiyor bu. Hiç. Doğaya saygım yok benim. Özellikle şöyle bana saldıran horozları hiç yok. Gelsin bakalım. Yuvaya geri dönelim. Burası değil. Burası benim yuvam. Kaliteli. Bir ses geliyor ama. Işıldama sesi. Bu hazine sesidir. Nereden geliyor acaba? Yok, bulamam. Şimdi rulman çıktı, güzel. Hah, bitti. Burada koyabileceklerimi koyalım. Günlük tişört benimkinden kötü. Ben koyabileceğim her şeyi koymaya deneyeceğim. Şu açıklamayı kapatma şeyimi... Hah, geldi. Ah, aspirin olduğunu düşünmüyorum. Dur.
Tümünü sırala. Yok, koymuyor. Hızlı atma şeyi niye yok bu oyunda? Mesela şöyle menüye bastım. Hepsini otomatik atsın. Neyse. Dur lan. Şunu ben bir al- geri alayım. Evet. Tümünü sırala. Tamam. Şimdi şu vinç asansörünü kurun. Ha, be- benim kurmamı istiyor. Peki. Kaybettim kendimi. Nerede? Bin var mı? Yok. Şunu halledelim. Ben biraz bir yemek yiyeyim. Onlar sadece sağlıkla şey mi yeniliyor? Dayanıklılık yeniliyor bunlar. Aynen. Jerky. Şu. Kuralım buraya. Tamam. Gidelim. <laughs> Çok tipsiz.
I gotta tell you, those two lifts you made are running like... Well, now me and my boys can finally get back into the abandoned...
Tamam. Bana bırak.
Sure we do.
Başarım aldık.
Ruin diving is what builders do.
I think I got another way we can both help each other out. All right, so here's the deal.
Yaparız canım, işimiz o.
The abandoned ruins around here are the pride and joy of you fa- Pass fees pay for folks like you to rent a jetpack in case you dig yourself in too deep, and a scanner for you builders can use your pick hammers to dig tunnels through the ruins.
Hmm.
Anything's fine as keep. Since the lift's been out of commission for so long, me and my boys are gonna have to break our backs to make up for lost time. Just something to consider. Well, you and
Woohoo! It's mining time!
Tamam. Dur. Ben bunları temizlemiştim, yine çıkmış. Ne zor temizleniyor bunlar ama. Yeterli dayanıklılık yok. Böyle temizlemeden gitmeyeceğim tabii ki bunu. Ama bunu gidebilirim. Merak ettim ya. Öyle şeyim yok. Lan. Bir keşfedelim. Şeyim yok ama buradayım. Ha, buraları te- şey yapacağım. Bir girip göreceğim ya. Ve en azından bir şey olsun. Neymiş ne değilmiş onu öğrenelim. Böyle dümdüz alanlar. Toprak kazma mevzusu nasıl? Tabii ben de yine bir şeylik durumu olduğu için. Açlık durumu olduğu için. Açlık. Yiyecek bir şey de kalmamış bende. Bunlar hep sağlık veriyor, enerji vermiyor. Lan don var bende. Giyerim. Herhalde şöyle de kazma imkanım var. Neyse çıkalım. Ben buralara sonraki beşinci bölümde gelirim. Aha su var. Güç taşıymış. Ananı. Ah. Lan yapma bir daha bunu. Vallahi korktum. Otomat makinesi. Altın boğa parçası. Tamam, burası yine şey mantığı. My Time at Portia mantığı. Bakır cevheri. Ben bakır cevherini satın aldım tabii ki salak gibi. Gerçi almasaydım şeyi yapamıyordum. Vinç, vinç yapamıyordum. Mecbur alacak. Gerçi bir şekilde bakır geliyordu da.
Şimdi şu elemanla konuşalım. Sonra eve gidip bölümü bitirelim. Aa, Pebbles. Bu ufak çocuğu yeni görüyorum. Korla amca şarkıları severim. Korla, Kapır amcan Korl diyorum. Hadi görüşürüz. Evet. Bu, bu bölüm biraz kısa olacak gibi ama. Ben yoruldum yani, yapacak bir şey yok. O yüzden mecbur kısa kesmek zorundayım bu bölümü. Daha on altı dakika. Ah. Hop gel.
Hey, thanks.
Tamam. Ne verdi? Herkese bir iliş-, ilişki verdi. Burada konuşacağım Katori. Ha, bu abla da güzel biriydi.
Ah, you're a new builder. Nice to meet you. I'm trying to turn Sandrock back into the jewel of the desert.
Tamam, çok tamam.
Anyway, even if you have no idea.
Bilmiyorum.
Ah, City Hall can be so...
Hı.
Catch you later.
Bakalım buradan Owen'la konuştuk. Yan'la konuştuk. Mason'la konuştuk. Mian. Mian'la konuşalım bugün de.
Hi, I'm in the process of building a new.
Konuşmuşum.
Catch you later.
Danbi. Bakalım. Enişteye selam söyle sen yenge.
Hmm.
Sen çok Çinli tipi var sende ya. Jason. Dur sen değil.
Hello.
Sana istediğini verdik da.
See ya.
Jason.
Hello. Mm-hmm. I see ya.
Tamam. Yan Mason. Kurcalayabiliyoruz. Kontrol et. Ha. Aa, tamam geç. Ellemedim şeyini. Çık bakalım. Evet. Şimdi bir tane araç şey vardı. Veri merkezi gibi bir şey vardı. Oraya ben bir disk atmıştım ama bir daha nereden bulacağım ben o şey kim bilir. Bunları toplayalım. Rulman'la gelmiş buradan. Ahşap sütun. Bu, buna illaki ihtiyacım olur. E, yine karıştırdım tuşu. Hah, tamam. Burada suyun durumu nedir? yüzde altı. Alacağız illaki yakın bir zamanda.
Tamamdır. Uyu. Yat. Şimdi uyan. Evet saygılar YouTube. Bu bölüm sonuna geldik. Dördüncü bölüm. Hatta isterseniz şey de açalım. Takvimi de açalım. Öyle bir dördüncü bölüm sonuna geldik. Aa, sonraki bölümde görüşürüz. Bu, ya, bu, ya, bu videoluk bu kadar. Kısa video oldu. Kaç? yirmi dakika mı oldu bu sefer? yirmi bir dakika olmuş. Kısa video oldu ama ben de yoruldum artık, o yüzden bölümü kesiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.